Merhaba arkadaşlar, ben İtalya'dan Sıla. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Pişman olmayacağınıza söz veriyorum. Ve şimdi hikaye zamanı. Kendimi bildim bileli bir yetimhanede yaşadım. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Ah hayır, yine mi hüzünlü bir yetim hikayesi? Hayır, bu onlardan değil. Yetimhanemiz filmlerdeki gibi kasvetli ya da korkutucu değildi. O evimizdi ve orayı gelmiş geçmiş en tatlı hanımefendi olan Melda Hanım yönetiyordu. Oradaki her çocuğun sevgiyle güvende olmasını sağladı. Melda Hanım beni yetimhanenin önünde bir gece üzerinde şöyle yazan bir notla bulduğunu söyledi. Adını Sıla koyun ve lütfen ona iyi bakın. Hatta annemin kollarında bebekliğimin bir fotoğrafı bile vardı. O notu ve fotoğrafı hep cebimde taşıdım. Büyürken doğaya takıntılıydım. Mesela yetimhanemizin güzel bahçesinde saatlerce kuşlarla ve çiçeklerle konuşurdum. Televizyon izlemek yerine sokak kedilerini beslemeyi tercih ederdim. Diğer çocuklar hep garip olduğumu düşünürdü. Ama dürüst olmak gerekirse umurumda değildi. Hayatım harikaydı ama her fırsatta sinirimi bozan bir kişi vardı. O, Melda Hanım'ın kızı ve sınıf arkadaşım olan Senem'di. Bir gün beni gülleri sularken gördü ve hemen onları koparmaya başladı. Ne yapıyorsun? Neden koparıyorsun çiçekleri? Sana ne, sana mı soracağım? Ama şimdi ölecekler. Umurumdaymış gibi mi görünüyor? Burama geldi. Hortumu kaptım ve o şapşalı sırılsıklam olana kadar ıslattım. Seni pislik. Şimdi seni anneme söyleyeceğim. Senem çığlık attı ve ağlayarak kaçtı. İki dakika sonra Melda Hanım'ın ofisine çağrıldım. Ama olan biteni açıkladığımda Melda Hanım benim tarafımı tuttu. Senem, o çiçeklerin güzelliğini herkesin görmeye hakkı var. Lütfen bir daha koparma. Senem bana öyle bir baktı ki gözlerinden adeta alevler fışkırıyordu. O bakıştan sonra beni düşmanı ilan etti. Ben her dersten en yüksek notları alırken o zar zor geçmeye başladı ve işler giderek daha da kötüleşti. Melda Hanım, tüm derslerden yüz aldım. Bu harika Sıla. Ya Senem? Şey, beş tane zayıfım var. Yine mi? Ah Senem, derslerini ne zaman ciddiye alacaksın? Neden Sıla gibi çalışmıyorsun? Çünkü istemiyorum. Ondan nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Çünkü açıkça bu yetimi kendi öz kızından daha çok seviyorsun. Senem kapıyı öyle bir hızla çarpıp fırtına gibi çıktı ki bir an yere yığılacak sandım. O kızın gerçekten sorunları vardı. Hatta çok ciddi sorunları vardı. Senem benden intikam almak için annemin beni terk etmesinin nedeninin aslında benden nefret etmesi olduğu yönünde dedikodular yaymaya başladı. Zavallı annesini suçlayabilir misin? Eğer Sıla gibi berbat bir kızım olsaydı ben de aynısını yapardım. Şey, kusura bakma ama senin annen öyle düşünmüyor. Hatta kelimenin tam anlamıyla bana bayılıyor. Annemin seni gerçekten sevdiğini mi sanıyorsun? Lütfen, o sadece sana acıyor. Peki öğretmenlerimiz de bana acıdıkları için mi mükemmel notlar veriyorlar? Notlarını istediğin kadar övünebilirsin Sıla ama benim gibi gerçek bir ailen hiçbir zaman olmayacak. Bunu unutma.
Doğruydu evet. Ama koridorun ortasında söylemesi yine de canımı acıttı. O günden sonra Senem'den mümkün olduğunca kaçmaya karar verdim. Ve sadece derslerime odaklandım. Büyüyünce çevre avukatı olmak istiyordum. Sonra bir gün on yedi yaşıma bastığımda şehrimizi dev bir kasırga vurdu. Yüzlerce ağaç kökünden söküldü. Manzara gerçekten yürek burkucuydu. Ertesi sabah sokaklara dağılmış minicik fidanlar gördüm. Ve o anda kafamda bir ampul yandı. Harika bir fikir bulmuştum. Koşarak yetimhaneye geri döndüm. Melda Hanım, bu akşam tatlıda ne var? Şey, dondurulmuş yoğurt sanırım. Neden? Hiçbir şey. Mükemmel bir planım var. Lütfen yoğurt kaplarını atmayın. Onlara ihtiyacım var. Bunu söyledikten sonra koşarak uzaklaştım ve toplayabildiğim kadar fidan topladım. O gece kullanılmış tüm yoğurt kaplarını temizledim ve her birine bir fidan diktim. Haftalarca onlara bebek gibi baktım. Dışarı dikilmeye hazır olduklarında Melda Hanım'a söyledim. Fikrimi o kadar sevdi ki bir bahçıvan tuttu ve hepsini yan bahçeye yeniden diktirdi. İnanılmazsın Sıla, bu ağaçlar büyüyecek ve bir gün yetimhanedeki çocuklar onların gölgesinde oynayacak. Melda Hanım herkese ne kadar gurur duyduğunu söyleyip duruyordu. Ama Senem tabii ki bundan nefret etti. Öf, ne var bunda bu kadar büyütecek? Sadece birkaç aptal ağaç dikmiş. Herkes bunu yapabilirdi. Mesele yapmak değil Senem, mesele önemsemek. Ama Senem mi? Önemsemek. Onun kesinlikle umurunda değildi. Bu yüzden ertesi gün beni gölgede bırakmaya karar verdi. Pahalı saksılar ve birkaç rastgele bitki aldı. Tamam, güzel diye düşündüm. Belki değişiyordur. Hey, onlara yardım ister misin? Sana yardım isteyip istemediğimi sordum mu? Sadece kaybol. Tamam ama onları düzenli olarak sulamayı ve beslemeyi unutma. Senem'in bir değişiklik yapıp tavsiyemi dinleyeceğini ve o bitkilere gerçekten bakacağını umuyordum. Ama birkaç gün sonra bağırma sesleri duydum. Melda Hanım ve Senem tartışıyorlardı ve sonra birden adımı duydum. Hepsi Sıla'nın suçu, bana yapmamı o söyledi. Affedersin, sana ne yapmanı söyledim? Oo, asıl suçlu geliyor. Bitkileri beslememi sen istemedin mi? Peki, evet, ne olmuş yani? Ne olmuş mu? Bitkilerimi öldürdün. Birdenbire Melda Hanım kahkahalarla gülmeye başladı. Ah Senem, bitkileri beslemek gübre kullanmak demektir, gerçek yemek değil. Dur, ne yani, spagetti sayılmıyor mu? Ben şaşkına dönmüştüm. Senem, bitkilere gerçekten spagetti mi verdin? Üzgün görünüyorlardı, tamam mı? Ne yapmam gerekiyordu? Hatta dün gece onlara dondurma bile verdim. O noktada emindim. Senem'in I Q seviyesi yetmişin altındaydı. Yıllar geçti ve sonunda iyi bir üniversiteye girdim ve çevre hukuku okudum. on iki yaşımda diktiğim fidanları hatırlıyor musunuz? İşte onlar büyüyerek kocaman ağaç oldular.
Sıla, bebeklerinin ne kadar uzadığına baksana. Gerçekten inanılmazlar. Birkaç ay geçti ve sonunda en büyük hukuk firmalarından birinde harika bir staj teklifi aldım. Sonra bir gün Melda Hanım beni ofisine çağırdı. Kızlar, romatizmam kötüleşiyor. Burayı eskisi gibi yönetemiyorum. İşleri yönetmeye yardım etmesi için güvendiğim birine ihtiyacım var. Senem, sen yapabilir misin? Sakın ha, düşünme bile. Sonsuza kadar bu berbat yerde takılıp kalamam. Ben oyuncu olmak istiyorum. Sümüklü, sinir bozucu çocukları değil, ünlü bir yıldız olmak istiyorum. Ama Senem, burası benim için çok şey ifade ediyor. Bu senin sorunun. Ayrıca işleri devralacak en sevdiğin çocuğun Sıla varken bana sormaya neden zahmet ediyorsun ki? Ben sana yardım etmeyi çok isterim Melda Hanım ama biliyorsunuz bir stajım var. Anlıyorum Sıla, ikiniz de şimdi gidebilirsiniz. Melda Hanım çok üzgün görünüyordu. O gün yemin ettim ki kendi işimi kurar kurmaz Melda Hanım'a yetimhanede yardım etmeye başlayacağım. O olaydan birkaç gün sonra Senem oyunculuk hayallerinin peşinden gitmek için başka bir şehre taşındı. Melda Hanım'ın kalbi kırılmıştı. Bir yıl sonra nihayet mezun oldum ve birkaç arkadaşımla bir hukuk firması kurdum. Ve yemin ettiğim gibi boş zamanlarımda Melda Hanım'a işleri yürütmesinde yardım etmeye başladım. Bir süre her şey yolunda gitti. Ta ki bir gün aniden gelen o bildirimle her şey alt üst olana kadar. Yetimhanenin kira sözleşmesi sona ermişti. Üstelik mülk, araziye alışveriş merkezi dikmeyi planlayan Gökhan Bey adında bir iş adamına satılmıştı. Bu gerçek olamaz. Kim sattı? Ne zaman? Neden kimse bize söylemedi? Hepsi benim hatam. Kira sözleşmesinin geçen ay sona erdiğini fark etmedim. Sahibinin onu satmak için her yasal hakkı var. Birdenbire midem kesildi. Melda Hanım haklıydı. Her şey yasal olarak yapılıyordu. Bu yüzden itiraz edemezdik. Sıla, burayı gerçekten kurtarmak istiyorsan Gökhan Bey ile konuşmak zorundasın. Bu yüzden onu aradım. E-posta gönderdim. Hatta ofisine bile gittim. Ama her seferinde bana aynı şeyi söyledi. Meşguldü. Üzgünüm hanımefendi, müsait değil. Ona sadece acil olduğunu söyleyin. Yetimhaneden Sıla'nın kendisiyle konuşmak istediğini iletin. Size meşgul olduğunu söyledim. Kendisine mesaj bırakacağım. Yanıt verdiğinde size haber vereceğim. Tahmin ettiğiniz üzere sekreter hanım asla geri dönmedi. Tüm yollar başarısız olunca asla yapılmaması gereken bir şey yaptım. Bir gece malikanesine gizlice girdim. Biliyorum, gerçekten berbat bir fikir ama yetimhanenin yok olmasına ramak kalmıştı ve buna izin veremezdim. Malikanenin içine adım attığımda geniş ve lüks koridorlarda ilerlerken kalbim deli gibi atıyordu. Ama yatak odasına girmek üzereydim ki gözüm bir anda kanımı donduran bir şeye takıldı. Koridorun duvarında asılı duran büyük bir portre vardı ve fotoğraftaki kadın bebeklik fotoğrafımdaki kadına tamamen benziyordu. O annemdi. O kadar şok olmuştum ki yanlışlıkla bir vazoyu devirdim.
Çarpma sesi koridorlarda yankılandı ve birkaç saniye içinde ayak sesleri duydum. Ve sonra bir ses. Sen kimsin? Benim evimde ne yapıyorsun? Ben, ben özür dilerim, her şeyi açıklayabilirim ama önce o kim söyler misiniz? Portreyi işaret ettim. Gökhan Bey bir an duraksadı. Şaşkınlıkla bana baktı ve sonra sordu. O benim eski eşim. Onu nereden tanıyorsun? Şey, o, o benim annem. Cebimden yıllardır yanımda taşıdığım o solmuş fotoğrafı ve notu çıkardım. Yetimhaneye bırakıldığımın tek kanıtını. Gökhan Bey uzun uzun ve dikkatle fotoğrafa baktı. Sonra bir şey oldu. Şüphe dolu bakışları bir anda anlayış ve şaşkınlıkla değişti. Yani sana Sıla adını mı verdiler? Evet. Aman Allah'ım, Sıla, seni asla göremeyeceğimi sanmıştım. Anlaşıldı ki o benim gerçek babamdı. Yıllar önce o deniz aşırı işini kurmakla meşgulken her zaman özgürlüğüne düşkün ve huzursuz olan annem, uzak mesafeli bir ilişkiye daha fazla dayanamayacağına karar vermiş. Üstelik o sırada bana hamileymiş. Kızımıza Sıla adını vereceğimize karar vermiştik. Ama annem beni neden yetimhaneye bıraktı? Annen özgür bir ruhtu. Belki de bir bebeğin onu bağlayacağını düşündü. Bilmiyorum. Belki de onu asla gerçekten anlamadım. Onu aramadın mı? Aradım. En iyi detektifleri tuttum. Her arkadaşını aradım ama o sadece ortadan kayboldu. Yıllarca bununla yaşadım. İkinizi de hayal kırıklığına uğrattığımı düşündüm. Kızıma ve eşime en iyi hayatı vermek istedim. Ama çok fazla uzaktaydım. Annen dağları, bense yönetim kurulunu istiyordum. Sanırım bu yüzden ayrıldık. Kısa bir sessizlik çöktü. Ardından elini uzatıp yanağıma dokundu. Seni bulduğuma çok sevindim Sıla. Seni bir daha asla bırakmayacağım hiçbir zaman. Birdenbire neden orada olduğumu anladım. Yetimhane, çocuklar, Melda Hanım. Bu yüzden hemen kendimi toparladım. Peki bir şey daha var. Yetimhane. O mülkü siz aldınız değil mi? Benim büyüdüğüm yer. Onlarca çocuğun ev dediği yer orası. Orayı öylece bir alışveriş merkezine çeviremezsiniz. Oo, beni sürekli arayan kız sensin demek. Sen de annen gibi inatçısın. Burası benim için bir yuva. Öylece yok olmasına izin veremem. Babam derin bir nefes aldı. Paranın her şey olmadığını zor yoldan öğrendim. Merak etme Sıla, yetimhaneye dokunmayacağım. Ona sarıldım ve o da bana hemen sarıldı. Bir anda içimi kocaman bir huzur kapladı. Birkaç gün sonra yetimhanede bir etkinlik düzenledik. Babam onur konuğu olarak geldi ve tahmin edin ne oldu? Arazisini yetimhaneye bağışlayacağını ve çocuklar için ek tesisler yaptıracağını duyurdu. Çok teşekkür ederim baba. Bu benim için her şey demekti. Sıla, biliyorum burası senin için çok önemli. Ama benim de sana ihtiyacı olan bir iş imparatorluğum var. Ama, ama bu yetimhaneyi bırakamam baba, bakacak kimse yok. O sırada tanıdık bir ses beni böldü.
Senem. Ama çok daha uysal ve yorgun görünüyordu. Endişelenme Sıla, bana hala güvenmediğini biliyorum. Ama annemin desteğiyle burayı elimden gelenin en iyisiyle yönetmeye çalışacağım. Ama oyuncu olmak istemiyor muydun? Oyunculuğun bana göre olmadığını fark ettim. Hem annemi de çok özlemiştim. Hayatım boyunca anne babalarını özleyen yetim çocuklar gördüm. Oysa benim yanımda bana düşkün bir annem vardı ve ben bunu hep görmezden geldim. Sıla, bence Senem ne dediğini biliyor. Ona bir şans verelim. Eğer iyi yönetemezse ikimiz birlikte onu kovabiliriz. Hepimiz kahkahalara boğulduk ve o anda yıllardır hissetmediğim kadar huzurlu hissettim.